Hayat zor olabilir. Ama bunlar gibi eğlenceli şakalarla işler bir anda yolunda gitmeye başlar. Of! F mi? Annem beni öldürecek. Fransızcadan hiç anlamıyorum. Ne haber kardeşim? Kırık aldım. Ne olacak ki? Hadi hocaya kimin patron olduğunu gösterelim. Masasını düzenlemekle meşgul. Güzel. Bakalım havasını söndürmek için neler yapabiliriz? Buldum. Sen git ben de yeri kayganlaştırayım, tamam mı? Ve devasa bir düşüşü garantilemek için işte en sevdiğim duş jeli. Yerin biraz paspaslanması lazım. Hem de hocanın poposuyla. Tamam. Şimdi tuvalet kağıdı saldırısı için bekleyeyim. Her şey hazır. Hadi şunu yapalım. Geliyor. Au! Yerler niye bu kadar kaygan? Aa, biri bana yardım etsin. Duramıyorum. Biri beni buradan kurtarsın. Au! İşte geliyor. Bu müthiş olacak. Bu kırık not için. Fransızca tuvalet kağıdı nasıl deniyor? Hayır! Sen ne yapıyorsun David? İntikam alıyorum. Yeni kıyafetinizin tadını çıkarın hocam. Dua et anneni aramayayım. Eşek şakasının ustalarıyız. Koşsan iyi olur. Bence de. Anlaşılan David'in evinde kahvaltı zamanı. Ne? Bunun olmasından nefret ediyorum. Diğer yandan... Ellie! Şunu bir ayarlayayım da. Ne oldu? Aa, bu bir civciv mi? Yumurtayı kırmaya çalışıyor. Hadi gel miniğim. Sanırım çatlıyor. Şaka. Cidden mi David? <laughs> Ha, civciv olduğuna gerçekten inandın. Çok iyiydi ya. Aferin miniğim. Vay canına. Kendi şeridinde kal, tamam mı? Bitiş çizgisini görebiliyorum. Bunu kazanmak zorundayım. David mi kazanacak? Ellie mi? Ve David kazanır.
Kim kaybetti? Sen. Öyle mi? Ver şunu. Dur. Şimdi kim yarışta öndeymiş? Düşen dallara dikkat et. Şu tepeleri hiç sevmiyorum. Hey, bu Mars mı? Burası ne kadar huzurluymuş. Dünyada görüşürüz. Şunu bir yere saklamalıyım. Bu işe yarar. Bu kız da amma hızlı ha. Çabuk olmalıyım. Bu ilginç olacak. Ay geliyor. Oh sevgili joysticklerim. Gelin babanıza. Bayağı da yükseğe zıplayabiliyormuş. Oh, ayağımın altındaki yer mi patlıyor? Şimdi kim kaybetmiş bakalım? Biri şu patlamaları durdursun. Of, tam bir çocuk. Temizlik günün kutlu olsun. Cidden mi Ellie? Hadi ama bunu her pazar yapıyoruz. Vakit kaybediyoruz ama hadi. Biraz malzeme alayım bari. Bu kesinlikle gerekli. Biraz da paspas yaparım. Amanın! Bunun içinde ne var ya? Hey! Phew. Bunun içinde canlı bir şey var sandım. Süpürge he? Bu aslında şaka tanrılarının bir hediyesi. İmdat! David! Belki de garajda üst raftan bir şey almaya çalışıyordu. Ayağa kaydı ve aşağı düştü. Oh, zavallı David. Yardım et! La bayağı kötü geliyor ha. Düştüm ve kalkamıyorum. Au! Çok fena! Hala gelmedi mi? Büyük şakayı yapmanın vakti geldi. David! O şey de ne öyle? Oo, orada canlı bir şey mi var? Hadi Eli, cesur ol biraz. Aman tanrım.
Kontrolden çıktı Ellie. Öl pis canavar, öl. Sanırım işe yarıyor. Bu evde korkunç yaratıklara yer yok. Hala hareket ediyor mu? Ay dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Ne korkunç süpürge değil mi? Ödümü kopardın ya. <laughs> Nefes alamıyorum. <laughs> Sanırım nihayet alıştım şuna. Oo, o kadar tatlıyı nereden buldun? Paylaşmak ister misin? Çikolata. Marshmallow. Hey! Konu abur cubur olunca Ellie kendine hakim olamaz. Ellie! Onu bitirecek misin? Yarısı yenmiş lollipopumu mu istiyorsun? Azıcık yalasam. O zaman sümükleri sorun etmezsin. İçine iyice sokayım. David, hayır. Evet, tam orası. Ah, ah, ah. Ve al bakalım. Oh, sanırım kusacağım. Hala istiyor musun? Pekala Minoş, uyku vakti. Ah. Rahat bir pozisyon bulayım. Burada yanlış olan bir şey var. Sen nereden çıktın? Kendi yatağına gitsene. Havlumu buraya bıraktığımdan eminim. Teşekkürler David. David, tuvalet dolu. En az 5 dakikası daha var. İşte buradalar. David. Hep aptal telefonuna bakıyor. Delireceğim. Oh, bu fotoğraflar harika. <laughs> Bu ayı bardaktan süt içiyor. <laughs> Çok sürükleyici. Yeter. Buna katlanamıyorum David. Bu şey niye bu kadar bulaşıyor? Oh, berbat. Gidip peçete alayım. Aptal, telefonunu unuttun. Bir dakika. Aslında telefonunu ortada bıraktı. Biraz kendi kendime eğlenme vakti. Sağlam bir vuruşla...
Telefonun işi biter. Ama o kadar kötü biri değilim. Streç filmle sarmak da işimi görür. Asıl olay birçok katman oluşturmakta. <laughs> Muzurluk yapmak çok eğlenceli. Of, ellerim tertemiz oldu. Telefonum nerede? Tam burada şapşal. Oo, onca streç filmin altında mı? Merak etme telefonum. Seni kurtaracağım. Amma da yapışkan değil mi? Makas işe yarar. Böyle bir eziyeti hak etmiyorum. Nerede şu makas? Bu gerçekten yaşanmış olamaz. Her şeye streç film sarılmış. İmdat! Bu şakaları gördün mü? İlk önce hangisini arkadaşlarının üstünde denemek isterdin? Bize göre çöp poşetindeki süpürge daha inceydi. Hadi videoyu arkadaşlarınla paylaş ve kendin bazı müthiş şakalar hazırla. Bunları izledin mi? Hiçbir şeyi kaçırmamak için 123GO Boys kanalına abone ol.